Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Football Manager iki bin yirmi dörtte Türk futbolunu simüle edeceğiz. Yani, e, aşağı yukarı bir yüz yıl boyunca ilerleyeceğiz. iki bin yüz yirmi üç yılında Türk futbolu ne durumda olacak buna bakacağız. Hangi kulüp kaç kere şampiyon olmuş? Bu dört büyüklerin yanına yaklaşabilen bir takım oldu mu? Şampiyonluk sayısı olarak, yıldız sayısı olarak. Hatta Avrupa'da bir başarı geldi mi? Bunlara bakacağız. Günün sonunda da, e, takımların topladığı puanları, e, aldıkları kupalara göre belli bir puanlar vereceğiz. E, ve top aldıkları puanlara göre de en başarılı takım seçeceğiz. Puanlamamız şu şekilde. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Türk takımına yüz puan, Avrupa Ligi'ni kazanana altmış puan, Konferans Ligi ise kırk puan olacak. Ulusal, e, ayrıca bir de şu FIFA Dünya Kulüpler Kupası da var. FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nı alan takıma da yetmiş puan veriyoruz. E, ulusal seviyede ise Türkiye Ligi'ni alan takıma otuz puan, Türkiye Kupası'nı kazanan takıma ise yirmi puan vereceğiz. E, ve ayrıca da finale kalan ya da ligde, Türkiye Ligi'nde de ikinci olan takıma da ve diğer turnuvalarda da finale kalan takımlar için şampiyonluğun yarı puanını eklemeyi düşünüyorum. Takımların dışında, Türk takımların dışında milli takımımıza da bakacağız. yüz yıl sonra acaba milli takım nerede olacak sıralama olarak, daha mı ileride, daha mı geride? Ee, veya herhangi bir uluslararası turnuva kazandı mı? Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası, hatta Uluslar Ligi. Bunlara bakacağız. Bu şekilde hadi simülemizi edelim ve simülasyon sonuçlarına bakalım. Evet, yıl iki bin yüz yirmi üç. Son şampiyonumuz Başakşehir olmuş. Şöyle lige bir göz gezdirdiğimiz zaman yani farklı takımlar evet var. Boluspor tekrar çıkmış. Bursaspor amatör kümeden tekrar yükselişe geçmiş. Çorum, Düzce, Erzurum yine çıkan takımlar arasında. Iğdır, Süper Lig'in takımları biraz değişmiş. Geçmiş şampiyonlara baktığımızda ise üç büyüklerin yanı sıra, e, sık sık şampiyon olan bir Adana Demirspor var. Başakşehir yine son yıllarda, e, araya bir tane Bursa sıkıştırmış şampiyonluk ama yani hatta Fenerbahçe'nin yine uzun süren bir şampiyonluk hasreti var. Hatta yani şöyle incelediğimiz zaman şurada bir ikinciliği var. Fener'in doksan iki yılı, yani yaklaşık kaç? iki bin doksan üçten beri şu sayfada bir ikinciliği var. Bir de şurada iki tane üçüncülüğü var Fenerbahçe. Yani büyük ihtimal ülkede, ülke futbolunda büyüklük anlamında gerilemiş olabilir. Yani Adana Demirspor ve Başakşehir'in de bu kadar sık şampiyon olduğunu görürsek, baktığımız zaman son şampiyonluğu iki bin seksen sekizde, neredeyse kırk sene olmuş. Ondan önce yine bir şampiyonluğu var. Bakıyoruz. Evet. Yani, e, Türkiye'de büyüklük ünvanına diyelim. Adana Demirspor, Başakşehir kulüpleri de ortak olmuş gibi gözüküyorlar. Sık sık şampiyon olmuşlar. Arada bir Kayserispor'un ikinciliği var. Araya bir yükselmiş, çıkış yapmış ama şampiyon olamamış. Ee, başka baktığım zaman Samsunspor arada gelip şampiyonluk yarışını ateşlemiş. Bazı yıllarda iki sene üst üste özellikle ikinci olmuş. iki bin yirmi üç yılında zaman şurada itibaren bir Galatasaray dominasyonu. Yani şuraya kadar, daha doğrusu iki bin yetmiş dört yılına kadar bayağı bir Galatasaray dominasyonu. Şurada altı sene üst üste, sonra bir sene pas verip dört sene üst üste oluyorlar. Bir sene pas verip üç, altı, sekiz sene daha şampiyon oluyorlar. Yani iki şampiyonluk vermeseler aşağı yukarı bir neredeyse yirmi sene e, üst üste şampiyon olacaklarmış. Bakıyoruz hala Galatasaray dominasyonu. İlk başlarda simülasyonumuzu başladığında ilk başlarda bir Trabzonspor üstün başlamış. İlginç bir şekilde. üç sene üst üste şampiyon olmuş. Tabi burada buralarda gördüğümüz üzere yine Fenerbahçe buralarda etkin ama son yıllara baktığımız zaman Fenerbahçe'nin e, şampiyonluk yarışı içinde bulunma durumu yavaştan Adana Demirspor'a geçmeye başlamış. Yukarı çıktıkça ve Başakşehir'e tabii ki. E, Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'nda da yani Türkiye Kupası'nda çok da bir dominasyon olduğu söylenemez. Yani belli başlı takımlar arasında geçmiş. Ee, ama böyle ligde gördüğümüz gibi az önce beş sene altı sene arka arkaya kazanma durumu olmamış sanırım. Şurada bir Fener'in üç sene üst üstesi var. Adana'da Konya arada bir sene sürpriz yapmış. Baktığımız zaman finalistlerde tabii ki yine sürprizler olacak. Alanyaspor gibi mesela. Sivasspor, Rizespor. Samsun arada çıkıp bir kere almış Türkiye, e, Türkiye Kupası'nı. Keçiörengücü finale çıkmış. Tabii bunların hepsi puan listesine de zaten yansıyacak. Türkiye Kupası da bu şekilde. Yani aşağı yukarı dört, Adana Demir, beş, Başakşehir altı, Bursaspor da sonradan dahil olmuş yedi. Ulusal rekabet yedi takımın arasında geçmiş diyebiliriz. Ee, evet, Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde yine farklı şampiyonlar. Arada son yıllarda özellikle son yani iki bin yüz yirmide bir Beşiktaş şampiyonluğu görüyoruz. Bir Türk takımı Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Ee, onun dışında inceliyoruz. Yine Avrupa'dan farklı farklı takımlar gitmiş. Çok dominasyon olduğu söylenemez. Arada bir iki sene iki sene Bayern'le Paris paslaşmışlar. Napoli, Trabzonspor'un şurada bir finali var. Ee, baktığımız zaman yine Beşiktaş bir kere daha Şampiyonlar Ligi finali oynamış ama kazanamamış. Oo, burada bir Liverpool dominasyonu var. altı senenin dördünde beşinde kazanmış. Şurada bir Galatasaray şampiyonluğu var. Paris Saint-Germain'i yenerek Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna gitmiş. Ee, evet, baktığımız zaman Böyle e, Avrupa'nın en büyük kupasında. Gözden kaçanlar vesaire olur. Zaten kulüp şeylerini inceleyeceğiz. Orada da görürüz tekrar. Avrupa Ligi'ne geldiğimizde Bursaspor şampiyonluğu görüyorum. Hatta Bursaspor finale yani Çorum F K ile beraber çıkmışlar. Türk finali izlemişiz. Kazanan Bursaspor olmuş. Avrupa Ligi'nde inanılmaz bir derecede Türk dominasyonu olmuş diyebiliriz. Şu on senede aşağı yukarı baktığımız zaman, bilmiyorum devam ediyorum ama Galatasaray final oynamış, Fenerbahçe kazanmış, Başakşehir, Kayserispor bile kazanmış hatta. Trabzon yine Fener'le Samsun'un finali var. Hatta yine bir Türk finali var, Trabzon-Samsun. Galatasaray, Fener, Galatasaray, Fener, Bursa indiğimiz zaman fazlaca bir şekilde Türk dominasyonu var UEFA Avrupa Ligi'nde. Şurada Samsunspor ikinciliği gördüm. İki kere Kayserispor. Bursa yine bir Türk finalinde kazanan olmuş. Burada yine bir Türk finali Galatasaray Kayseri. Gerçekten ilginç. Hatta güzel yani. Adana Demir. Yani Manchester United iki sene üst üste Türk, Türk takımlarına kupayı kaybetmiş. Bursa ile Trabzon yine final. Baktığımız zaman Başakşehir'in dört senenin üçünde final oynamışlığı var. Konyaspor aradan çıkıp bir kere final oynamış. Durum bu şekilde. Baktığımız zaman yine Fenerbahçe, Beşiktaş. Beşiktaş'ın finali var. İlk kazanan kim acaba? Onu hani Türkiye'de bunun kapılarını açan Beşiktaş'ın finali var. Ondan sonra Fenerbahçe ile bunun kapıları açılmış, aralanmış ve katlanarak gitmeye devam etmiş. Konferans Ligi'ne bakalım. Şöyle en tepeye aldığımızda yine bir Fenerbahçe şampiyonluğu. Yine Fenerbahçe şampiyonluğu. Trabzon, Kayserispor Konferans Ligi'ni kazanmış. Ee, yine baktığımız zaman Türklerin, Türk takımlarının etkin olduğu bir turnuva olmuş. Bursaspor'un şampiyonu Kayserispor bir kere daha kazanmış. Kayseri Avrupa'dan çok çok kupa getirmiş. Zaten artık Fener'le Galatasaray'ı, Bursa'yı saymıyorum bunların sayısını. Onlara ayrı bir şekilde bakacağız. Samsunspor'un finali var. Başakşehir yine aynı şekilde. Başakşehir yine görüyoruz. Ankaragücü'nün şurada bir finalini gördüm. iki bin kırk dokuz iki bin elli yılında. Ankaragücü bir kere de Konferans Ligi'ni kazanmış. Ankara'ya. Hatta Ankaragücü şurada da bir kere gördüm. Ankaragücü iki kere kazanmış. Baktığımız zaman iki tane Konferans Ligi gözüküyor Ankaragücü'nde. Trabzon'un yine kupası, Konyaspor bir kere Konferans Ligi'ni kazanmış. Gerçekten şahane. Ee, bakıyoruz. Yani, evet, ilk kazanan da burada bu kapıları açan Beşiktaş olmuş. Beşiktaş'tan sonra da Konya ile devam etmiş ve böyle katlanarak artmış.
Yapalım.
Evet, günün hayal kırıklığı diyebileceğimiz takımı Fenerbahçe. Yani sayılarını, şampiyonluk sayılarını çok az arttırmış yüz yıla göre. Yeni bir stadyum, Thomas Reis Stadyumu. <laughs> Yani artık uzun zamanlar kaldı sanırım takımın başında. iki bin kırk dört yılında yapılan bir stada ismini vermişler. Şöyle müzesine baktığımız zaman Fenerbahçe'nin Dolu bir ikincilik kırk kere. Yani yine üçüncülük aynı şekilde. Üçüncülük yine şey de kırk tane Türkiye Ligi'nde ikincilik. Yani inanılmaz. Avrupa Ligi, e, Türkiye Kupası'nda özür diliyorum, yine ikincilik. O dört kere Avrupa Ligi'ni kazanmış, iki kere de finalde kaybetmiş. Süper Kupa'da da aynı şekilde bir şampiyonluk üç kere finalde kaybedilmiş. beş Konferans Ligi, yani toplam dokuz tane kupa. Hatta Süper Kupa'yla on tane uluslararası kupa diyebiliriz. iki tane de Konferans Ligi'ni fi- finalde kaybetmişiz iki kere. İlginç, güzel yani. Ulusal anlamda bu kadar başarısız olup uluslararası anlamda bu kadar başarılı olmak ilginç. Kime geçelim? Galatasaray'a geçelim. Galatasaray gerçekten şahane. Yani müthiş başarı. altmış Süper Lig şampiyonluğu. Yani kaç yıldız yapıyor? Her beş senede bir yıldız verildiğinde on ikinci yıldızını takmış Galatasaray. iki bin yüz yirmi üç yılına geldiğimiz zaman artık yani kor generale dönüşmüş diyebiliriz. Kulüp değeri bir buçuk milyar. Müthiş. Altyapı tesisleri falan çok iyi derecede değil ama oyuncu e, alım sistemi ve altyapı antrenörlüğünü çok iyi geliştirmişler. İtibarı dünya çapında çok artmış. dört buçuk yıldıza çıkmış. Statlarını seksen beş bin kapasiteli bir stat yapmışlar. Yine Ali Sami Yen Spor Kompleksi olarak kalmış isim ama kupalarına baktığımızda altmış Süper Lig şampiyonluğu, bir kere zaten Şampiyonlar Ligi'ni alıyorlar, bunu görmüştük. Ee, ikincilik, üçüncülük sayısı da yine fazla ama altmış Süper Lig şampiyonluğu cidden inanılmaz bir rakam. otuz yedi kere Türkiye Kupası'nı kazanıyorlar. Ee, altı Avrupa Ligi, tabii bunun bir tanesi gerçek hayatta iki bin yılında olduğu için bizim simülasyonumuzda beş tane UEFA Avrupa Ligi, iki tane de Avrupa Ligi finali görmüşler. Ee, yine güzel bir sayı Süper Kupa'da ama yine bu iki bin yılı kazanılan Süper Kupa gerçek olan ki simülasyonumuzda o kadar da başarılı olamamışlar. Ee, çıktıkları altı yedi Süper Kupa maçının altısını kaybetmişler. seksen yedi yılında gelen bir de Konferans Ligi şampiyonluğu var. Galatasaray'da yine. Galatasaray Avrupa nezdinde de başarılı olmuş. Ama lig nezdinde inanılmaz, yani en başarılı takım diyebiliriz kazanılan kupa sayısı olarak. Bakalım üç büyüklerden gidelim. Fener, Galatasaray diye başladık. Beşiktaş yine girdiğimiz zaman Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gözümüze çarpıyor. Bunu yine görmüştük. Ee, iki bin yüz bir yılında yapılan yeni bir stat, doksan bin kapasiteli müthiş bir stat gibi gözüküyor. Piyasa değeri iki milyar artık. Fenerbahçe'ye bakmadık ama Galatasaray'dan fazla piyasa değerine sahipler. Altyapı tesisleri müthiş. Dünya çapında beş yıldızlı bir itibarı var. Ee, lig kupalarına baktığımız zaman kırk iki lig şampiyonluğu. Beşiktaş'ın on beş vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yok, hatta on dört diyebiliriz. Çünkü bir tane şeydi. yirmi sekiz yenilik şampiyonluğu. Beşiktaş için tabii kırk dört ikincilikte yine çok fazla. on altı kere de ikinci olmuşlar demek oluyor bu. Bir kere FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nı kazanmış. Buna bakmayı unutmuştuk. Şuna da şöyle bir bakalım isterseniz. Baktığımızda Beşiktaş'ı görüyorum.
Başka kazanan bir kulüp var mı? Zaten her sene uygulanmadığı için daha az gözüküyor. Bakıyorum Başakşehir bir kere finale kalmış ama kazanamamış. Beşiktaş kal- kazandı dedik. Onun dışında kazanan başka bir takım yok. Bunu da puanlamamıza dahil edeceğimizi söylemiştik. dört Avrupa Ligi şampiyonluğu. Bir kere de finalde kaybetmişler. Bir kere Konferans Ligi'ni almışlar. Ve beş Süper Kupa maçının çıktıkları beş Süper Kupa maçında ikisini kazanıp üçünü kaybetmişler. Bir tane de Şampiyonlar Ligi ikinciliğimiz var. Yani Beşiktaş sayı olarak çok şaşırttı. Yani şöyle şaşırttı. kırk iki ikinciliğin yanında kırk, kırk iki şampiyonluğunun yanında da kırk dört tane de ikincilik var. İnanılmaz bir ikincilik. Yani sürekli bir şampiyonluk yarışı içinde olmuşlar. Hatta otuz dört tane de üçüncülüğünü de sayarsak. Hani Galatasaray, Beşiktaş şampiyonluktan hiçbir zaman kopmamış diyebiliriz. Fenerbahçe için bunu diyebiliyorduk. Ama Beşiktaş yüz yıl boyunca hiçbir şekilde neredeyse şampiyonluk yarışından kopmamış. Yani Beşiktaş taraftarları rahat bir sezon, biz şampiyonluğu bıraktık, havlu attık diyerek geçirmemişler gibi gözüküyor. E, Trabzonspor'a da bakalım. Trabzonspor'un yine e, stadyumu iki bin elli iki yılında elli üç bin kapasiteli, diğer üç büyüklere göre biraz daha e, mütevazı bir stat olmuş kapasite olarak. Antrenman tesisleri, altyapı antrenörlüğü falan yine ortalama ile iyi arasında bir yerde diyelim. İtibar yine dört seviyeye çıkmış. Lig kupalarına baktığımızda Şampiyonlar Ligi finali görüyoruz bir tane. Buna dikkat etmiş miydik hatırlamıyorum. Ee, lig şampiyonluklarını on üçe çıkarmışlar. üçüncü yıldıza yaklaşmışlar. Yani yedi tane yeni lig şampiyonluğu demek oluyor bu da Trabzonspor için. Ee, üç kere UEFA Avrupa Ligi, iki kere de final oynamışlar. dört kere de Konferans Ligi, Konferans Ligi'ni ciddi olarak domine etmişiz Türk takımları olarak. Hatta UEFA Avrupa Ligi'ni de. Ama Süper Kupa'da aynı başarıyı sürdürememişiz. Trabzon'da çıktığı üç Süper Kupa'nın ikisini kaybetmiş. Benim Trabzon, Beşiktaş, Fener yani dört büyükler dışında merak ettiğim iki takım da var. Hatta Bursaspor'a da bakarız. üç takım var. Onlara baktıktan sonra diğer yine takımlara çok bakmayacağım. Başakşehir'e bakalım ilk olarak. Başakşehir'in stadı Celil Kocaer Stadyumu iki bin yüz on iki yılında yapılan. Kapasitesi yine diğer takımlara göre nazaran biraz daha mütevazı olmuş. Değeri yine bir buçuk milyar. İnanılmaz artmış Türk takımlarının değeri. Tesisleri, oyuncu alım sistemi, altyapısı müthiş. Dünya çapında yine bir itibarları var, dört buçuk yıldızlık. Lig kupalarına baktığımızda ise dokuz şampiyonluğa çıkarmışlar. İkinci yıldız için mücadele veriyorlar. Son şampiyon. Ee, on iki tane ikincilikleri var ve çok sayıda da üçüncü olmuşlar. Yine Başakşehir dediğim gibi zaten geçmiş şampiyonlara baktığımızda da görüyorduk bunu.
şampiyonluk yarışında etkin bir rol oynamışlar çoğu sene. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nı finalde kaybetmişler. Bunu da görmüştük. E, Türkiye Kupası yedi kere kazanılmış. dokuz kere de bunların üçü e, gerçek hayatta, geri kalan altı tanesi e, simülasyonumuzda olmuş. Final oynamışlar. iki UEFA Avrupa Ligi, dört kere de finalde kaybetme durumu var Başakşehir'in. altı kere final oynamışlar. Yani toplam bunun ikisini kazanıp dördünü kaybetmişler. Süper Kupa başarısı diğer takımlara göre biraz daha oran olarak yüksek. En azından birini kazanıp birini kaybetmişler. Konferans Ligi'nde üç şampiyonlukları var. üç kere de final kaybetmişler. altı buradan, altı buradan. Toplam on iki kere Başakşehir Avrupa sahnesinde final oynamış. Hatta Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda sayarsak on üç kere oluyor. Bu anlamda diğerlerini çok saymamıştık ama en başarılılarından biri olabilir belki. Adana Demir'e baktığımız zaman yine yeni bir stat, güzel bir stat, altyapı tesisleri gayet güzel, dünya çapında da bir başarısı var ve yine bir nokta üç milyar bir değere sahip yuvarlarsak düz hesap. Hong Konglu bir teknik direktörleri var, İlginç bir tercih olmuş. on ikilik şampiyonluğu, on beş ikincilik, on üçlü üçüncülüğü var. Yani Adana Demirspor net bir şekilde adını dört büyüklerin yanına e, yazdırmış yeni bir büyük takım olarak. Türk, e, Türkiye Kupası şampiyonlukları, ikincilikleri yine, yani şu bir tanesi yeni sezon, şey gerçek hayatta, geri kalan yirmi beş tanesi simülasyonda. Simüla-, Türkiye Kupası'nda yirmi beş sene final oynamışlar en az. E, ligde de yine yirmi yedi sene ilk ikide olmuşlar. G K'nın on üç senede de üçüncülükleri var. dört Avrupa Ligi şampiyonluğu gerçekten inanılmaz. Süper Kupa'da diğer Türk takımlarının talihinden Adana Demirspor'da kaçamamış, üç kere kaybetmiş ama bir kere de şampiyon olmuş. Konferans Ligi'ni iki kere kazanmışlar, bir kere de ikinci olmuşlar. Yani finalde kaybetmişler. Gerçekten şahane. Adana Demirspor gibi köklü bir kulübün böyle başarılar göstermesi. Yani gerçek hayatta da çok zevkli olur bence benim şahsi düşüncem olarak. Ee, üç büyükleri, dört büyükleri e, zorlayacak yeni bir kulübün çıkması. Ben Başakşehir'i bu konuda destekliyordum. Yani şöyle destekliyordum. Dört büyükleri zorlayacak yeni bir kulübün çıkmış olması beni mutlu ediyordu. Keşke gerçek hayatta da böyle şeyler görsek. Bir de Bursaspor'a bakalım. Bursaspor'un altı tane UEFA şampiyonluğu var. Müthiş. Ee, yine yeni bir stat, şahane bir altyapı, dokuz yüz doksan milyon piyasa değeri. Baktıklarımız arasında en azı mıydı acaba? Fenerbahçe'yi de kontrol edeceğiz. Lig kupalara geldiğimiz zaman bir tane lig şampiyonluğu gerçek hayattaydı. Ee, diğer Adana Demirspor ve Başakşehir'in arkasından gelerek yine üst sıraları zorlayan, şampiyonluk yarışlarına renk katan bir takım olmuş. üç yeni şampiyonluğu var, altı tane ikinciliği, on tane de üçüncülüğü var. Ee, Türkiye Kupası'nı yine kazanmışlar on iki kere. Avrupa Ligi altı tane Avrupa Ligi kupası getirmek müthiş başarı. dört kere de Konferans Ligi, toplam on kupa getirmiş. Ama Bursaspor'da bu Türk takımları arasında Süper Kupa'da bahtsızlığı en had safhaya ulaşan takım diyebiliriz. Çıktığı altı Süper Kupa maçının altısını da kaybetmişler. Süper Kupa koyamamışlar müzelerine. Ee, bir de Türkiye'ye bakalım.
Acaba milli takımımız uluslararası arenada neler yaptı? Şuradan Lig Kupa dediğimiz zaman bir tane Dünya Kupası şampiyonluğu var. iki bin yetmiş sekiz yılında Dünya Kupası'nı kazanmışız ve beş kere de Avrupa Şampiyonası'nı finalde kaybetmişiz. Büyük bahtsızlık. Yani arka arkaya var mı? Yani iki, yüz on iki ve yüz on altıda iki kere arka arkaya finali kaybetmişiz. Uluslar Ligi'nde yine çok etkin bir rol oynamışız. üç şampiyonluk, dört ikincilik, üç tane de üçüncülüğümüz var. Diğerlerine baktığımızda bunlar eskiler. U yirmi bir gençler olarak şahane bir, yani Türkiye büyük ihtimal Avrupa'nın futbol merkezi haline gelmiş olabilir. Şu çıkardıkları genç yeteneklerle bu o gördüğümüz bonservis bedellerinin de sebebi bunlar sanırım. on altı şampiyonluk, yirmi yaş altı Dünya Kupası'nda on ikincilik, sekiz, dokuz üçüncülük, elli dört tane U on dokuz Avrupa Şampiyonası. Yani herhalde Türkiye'den başka bir takım kazanmadı mı? Ne bu yani? Bak, şuraya baksanıza. Sürekli bir Türkiye, Türkiye, Türkiye. İnanılmaz bir genç jenerasyon. İnanılmaz bir altyapı sistemi kurulmuş önümüzdeki yüz senede. Ki yani gerçek hayata oranla konuştuğumuzda bu çok abartı olsa bile aşağı yukarı böyle bir altyapıdan futbolcu yetiştirme sistemimiz olması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu kadar futbola ilgi duyan, futbolu seven bir ülke olarak çıkardığımız futbolcu sayısı çok az. Ama şöyle bir şey var. Ee, yani tamam beş final, bir tane Dünya Kupası ama elli dört tane U on dokuz şampiyonluğu, on altı tane Dünya Kupası, yirmi yaş altı, yedi tane U yirmi bir'e göre A takımlarımızın kalan, e, A takımlarımıza kalan, A takımlarımızın aldığı şampiyonluk sayısı epey az bence. Biraz daha olabilirdi. Bu konuda gençlerimiz altyapıdan çok iyi çıkmışlar ama gerisini getirememişler diyebiliriz. Baktığımız zaman dünya sıralaması olarak üçüncülük var. Şurada bir. Ee, evet. Yine güzel bir seviye. Üçüncülüğe kadar çıkmışız. Gayet iyi, gayet güzel. Menajerler anlamında kim gelmiş ben onu merak ediyorum. Montella ile başlayan serüven Vitor Pereira üç yıl boyunca kalmış.
Pelkas, injury.
Tayfun Korkut altı yıl. Baktığımız zaman tanıdık bir isim görebilecek miyiz acaba, ama sanmıyorum bu saatten sonra çıkacağını. Uzun süreler teknik direktörlük yapan birisi beş yıl yapan biri olmuş. Tayfun Korkut altı yıl yapmış. Ama onun dışında çok değişken teknik direktörlerimiz olmuş. bir yıl, iki yıl ortalamayla çoğu hocayı değiştirmişiz. İlginç olmuş. Yani Türk futbolu keşke önümüzdeki yüz yıl içinde bu kadar gelişse diyebiliriz. Şöyle takıma da bir bakalım. Baktığımız zaman mevcut yetenek yüz yetmiş beş olan mesela Mahmut Orak, hangi takımda oynuyorsun? Borussia Dortmund'la sözleşmesi var. Orta saha, inanılmaz bir orta saha oyuncusu yani. Türkiye'nin kadrosu gerçekten güzel seviyeye gelmiş. Değerleri zaten yine bu şekilde burada gözüküyor. Evet, bu şekilde önümüzdeki yüzyılın Türk futbolu. E, milli takım başarılarımıza baktığımıza göre, Türk takımlarına baktığımıza göre hadi puanlamaya geçelim.
Evet, puanlamaya geldiğimizde ise yüksek puanlar ortaya çıktı. Ya tabii şunlar da var. Şunları da eklemem gerekiyor. Rize, Konya, Göztepe, Hatay gibi takımlar da yine puan kazanan takımlar. Hani Göztepe, Hatay, Ko-, e, Sivas, Altay bunlar yine Türkiye Kupası finalinden, e, onar yirmişer puan kazanan takımlar. E, ama Konya özellikle konferans kazanmasıyla Rize'nin yine bir konferans ligi şampiyonluğu var. Bunlara da dikkat ettik. E, ama bunları tabii puanlayıp sıralamayacağız. Bizim sıralayacağımız kulüpler aşağı yukarı belli. Türkiye'deki, e, yedi takımı sıralayacağız. E, bu yedi takımın en yedi takım içinde en başarısız olan dokuz yüz on puanla Trabzonspor. dokuz yüz on puanla Trabzonspor'u bin altmış puanla Bursaspor takip ediyor. E tabii bunlara en başarısız derken, e, sıralama olarak, yoksa hepsi birbirlerinden başarılı bir yüzyıl geçirmişler. bin altmış puanlı Bursa'yı, e, bin yüz puanlı Başakşehir takip ediyor. bin yüz puanlı Başakşehir'in önünde bin üç yüz beş puanla belki de günün en sürpriz takımı olan Adana Demirspor var. Adana Demirspor'dan sonra günün üçüncüsü bin dört yüz elli beş puanla Fenerbahçe. Geriye kalan ikili de fark çok açık. Yani bu ikili diğer takımlara göre epey bir puan topladılar. Tabii aldıkları kupalar ve ikincilikler de, yani kupalar da etkili ama ikincilikler de çok etkili oldu bu konuda. Ee, ikinci takım iki bin üç yüz doksan puanla Galatasaray ve bugünkü simülasyonumuzun birincisi, şampiyonu, e, önümüzdeki yüzyılı en başarılı geçiren takım topladığı iki bin beş yüz yirmi puanla Beşiktaş oluyor. Ve biz de videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.